Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Ben de bugün bayrama tatlı yapacağım. Yufkanın içinde kadayıf sarması yapacağım. Bayramı inşallah nasip olur da yeriz. Allah'ım nasip ederse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kadayıfım yarım kilo. Bir paket margarin. Şimdi ben bunu yağıyla biraz harmanlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fazla koymanıza gerek yok. Zaten e, yufkayı yağladığım için gerek yok. Şimdi bunu ben bir karıştıracağım. Gördüğünüz gibi hazır yufkam, yağım yufkanın üzerine süreceğim. Ceviz içim. Gördüğünüz gibi fazla da ince çekmedim ki biraz e, hani ağzımıza gelsin yerken diye. Bunlar malzemelerim arkadaşlar. Şimdi size şunları bir kenara alayım. Üzerine döktüğüm yağı kadayıfe biraz yedirmem lazım arkadaşlar. Bu yarım kilo. Biraz diktiğim için kabardı. Şimdi bunu yağ öldürür. Gördüğünüz gibi yağ ile karıştırmazsanız kuru olur içinde. Güzel olmaz. Şimdi bu tamam arkadaşlar. Bunu yaptım. Bu tamam. Şimdi yufkama geldi sıra. Yufkamı da çıkarayım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yufkamı açıyorum. Biraz yufkamdan biraz alacağım. Çünkü hepsini açarsam kurur. Kuruduğu zaman da işimize yaramaz. Gördüğünüz gibi bunu tekrar buraya koydum arkadaşlar. Bu da benim baklavalık yufkam. Arkadaşlar bu arada gözlüğümü takayım. Çünkü yufkalar ince olduğu için Bir. Arkadaşlar ben iki yufkadan yapıyorum. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer alıyorum. Evet. Bayağı da yufkalarımız ince, baklavalık yufkalar zaten böyle oluyor. Gördüğünüz gibi gayet de ince. Bunu e, çabuk yapmanız gerekiyor çünkü bu hemen kurur. Ve şimdi üzerine nemli bez örteceğim. Gördüğünüz gibi yufkalarım kurumasın diye üzerine nemli bez örttüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yağ mı çalıyorsun hanım?
Evet. Yufkamı yağladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurasını biraz katlamam lazım. Şöylecene. Şimdi kadayıfımı ilave edeceğim. Kadayıfımız yağlanmış olarak. Yağladım çünkü ben bunu. Arzunuzda kalmış. Ne kadar koyarsanız kadayıfı koyun. Kadayıf yemeği içinde çok seviyorum diyerseniz biraz fazla koyabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadayıf de ilave ettim. Sıra cevizimde. Arkadaşlar bu piştiği zaman gerçekten çok güzel ve çıtır oluyor.
Bayrama tatlımız hazırlanıyor yani.
Evet, bayrama tatlımız hazırlanıyor. Çünkü ben iki üç gün önceden yapıyorum. Hani Ramazan olduğu için. Bay-, Arife günde yapılır da hani ne bileyim Arife'ye bırakmak istemedim. Dedim önceden yapayım. Dursun. Arkadaşlar bu yanları biraz boş olabilir. Yanlardan birazcık kadayıf koydum gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kesiyorum.
Bir lokma biçiminde kesiyorsun.
Çünkü bir lokma biçiminde, bir de ben e, tepside içinde kadayıf olduğu için biraz zor kesildiği için
Bu vaziyette kesiyorsun.
evet ben kesiyorum, öyle diziyorum. Çünkü kadayıf olduğu için biraz zor kesiliyor tepside arkadaşlar. Siz nasıl arzunuz isterse o biçimde kesebilirsiniz. Evet. Tepsimizi alalım. Az bir şey tepsimizi yağlayayım. Altı da güzel kızarsın diye. Arkadaşlar Ramazanlık olduğu için açmak istemedim. Dedim hazır yufkadan yapayım. Sizlere de tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi kestiğiniz yönden alırsanız, bak böyle çevirir alırsam bu kat açılır. Böyle kestiğim yönden alırsanız katı açılmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Oo.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi baklavamı bitirmek üzereyim. Arkadaşlar nasıl olmuş? Yorumlara yazmanızı istiyorum.
Görünüm harika.
Evet.
Eline sağlık. Teşekkür ederim hanımcığım.
İnşallah yemeği de nasip eder Rabbim.
Amin.
Ee, vallahi virüsten dolayı gelen de yok ama <laughs> artık kendimizi yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Galiba öyle olacak.
Öyle olacak. Tek ortalığımız düzelsin de tek. Önemli olan o.
Evet.
Arkadaşlar bu sefer de burma baklava yapacağım sizlere. Gördüğünüz gibi o deminki yaptığım yufkanın içinde kadayıf sarmasıydı. Şimdi bu da burma baklavamız olacak. Sadece yukadan yapıyorum. Biraz yağladım içini. Biraz da cevizimizi ilave edelim. Gördüğünüz gibi. Bu da güzel oluyor arkadaşlar. Kadayıflı da yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Arzunuza, isteğinize kalmış bir şey. Nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yufkamı büzdüm. Şimdi çekiyorum oklavada. Bu da burma baklavamız arkadaşlar.
Harika.
Gördüğünüz gibi.
Eline koluna sağlık aşkım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi baklavalarımı yaptım. Bunun içinde kadayıf var arkadaşlar. Yufkanın içine kadayıfı koydum, sardım. Şimdi de bir margarin erittim. Tereyağımızı da üzerine sürüyorum güzelce kızarsın diye. Şu yaptıklarımızı da çekmişler. Ben buna yağı çalanacağım.
Hmm.
Vallahi işte bu ortalık olmayaydı. Gelen giden olurdu. Bu e, tatlını yemenin de bir zevki olurdu değil mi Mustafa?
Evet canım.
Ay, eşine dostuna kadayıf de yaptım tabii ki.
Aşkım kadayıf da yapmışsın çek. Hı. Burma,
Çocuklarla yiyeceğiz işte, yapacak bir şey yok Mustafa.
burma, burma kadar baklava da yapmışsın.
Burma da yaptım. Evet.
Oo maşallah.
Artık e, evdeyiz, yapacak bir şey yok. Nereye gideceğiz?
Hanım bunları yersek herhalde komalık oluruz.
Bunlar e, canım tadında yiyeceksin. Bir de şu püf noktayı vereyim. Tatlı falan yediğin zaman yoğurt yersen o onu kesiyormuş, biliyor musun sen?
Evet. Hı. Evet canım. Aman hanım.
Tamam, biraz da bir, bir kasede yoğurt yesinler tatlının üstüne, ne olacak sanki?
Evet. Tabii canım ya. Tatlı tatlıdır ya.
Allah Allah, ama bizim vazgeçemiyoruz işte.
Heh. Vallahi biz vazgeçemiyoruz arkadaş. Kim ne derse desin.
Evet.
Seviyoruz.
Biz bir Çorumlu olaraktan baklavadan mümkün değil, tatlıdan vazgeçemeyiz arkadaşlar.
Evet. Evet. Vazgeçemiyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Kadayıfa da yapıyorsun aynısını.
Evet, tabii can.
Hı.
Kadayıftan zaten hiç vazgeçemiyoruz ama hepsinin bir ayrı tadı var.
Doğru.
Hepsinin bir ayrı tadı var. Arkadaşlar fırınımı iki yüz elliye ayarladım ama önceden ısıttım. Bir yarım saat falan önceden ısıttım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önceden ısıtırsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Daha güzel kızarır. Gördüğünüz gibi bunu da üzerine süreyim. Kapatıyorum. Hadi güzel pişmeler size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi baklavalarım pişti. Burma baklavam pişti. Yufka içinde kadayıfım de pişti. Gördüğünüz gibi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu arada bak arkadaşlar, bunun püf noktası. Ben bunu unutmuşum. üç bardak su, üç buçuk bardak da şeker ilave ettim.
Bir tepsilik mi oluyor?
Kaynadı. Bir tepsilik bu.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi bak bu sesi duyacaksınız. Tatlıdaki sesi. Bak bak kaynıyor bak.
Hmm. Yani ikisi de sıcak mı olacak ama?
Evet. İkisi de sıcak olacak. Böyle cısır cısır nasıl ses geliyor arkadaşlar, duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama
Hmm.
arkadaşlar çok basit, hemen yapılan bir şey. Yuka açma derdiniz yok. Unla uğraşma derdiniz yok. Hemen sar, ister kadayıf koy, ister boş sar, ister burma yap. Tariflerimde hepsi var arkadaşlar. Hepsinin videosu var. Bakabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tatlım da hazır. Şerbetini de döktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Afiyetçe yiyeceğiz yani.
İnşallah. Nasip olursa inşallah ortalığımıza Allah'ın bir dirlik düzenlik versin de eşine dostuna yemeği nasip etsin Rabbim.
İnşallah. Evet. Amin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlım hazır. Arzunuz dondurmayla yiyebilirsiniz. Şimdi oruç olduğumuz için sunum yapamıyorum. İsteğinize kalmış bir şey. Nasıl isterseniz öyle yersiniz. Göz burma tatlımız. Donuk çıkıyor. Donuk, donuk yukarı kaldı. Arkadaşlar yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, afiyet olsun. Bizim kanalda kalın. Seviyorum sizleri. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.